İşte şimdi en büyük korkum gerçek oldu. Şu Chaudhry ve oğlu Nandini'yi tuzağa düşürmeyi başardılar. Ama Nandini nasıl bu kadar aptal olabiliyor? O namussuz Chaudhry ve oğlunun oynadığı oyunu nasıl anlayamıyor? Neden benim düşmanımın evine gitti? İşte bu bardağı taşıran son damla oldu. O namussuz Chaudhry ve oğlunu öldüreceğim. Ama ondan önce Nandini'yi eve getirmem gerek. Ne pahasına olursa olsun...
Virendra, Virendra ne yapıyorsun? Bacağın kırık, ne yapıyorsun? Bu halde hareket edemezsin Virendra. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bütün bunlar senin inadın ve kibrin yüzünden oldu. Virendra ne olur en azından bu sefer aklını başına topla. Nandini ne yaptıysa senin inadın yüzünden yaptı. Virendra, Nandini senin kızın. O senin namusun. O yüzden şimdi ne yaparsan yap. Sana yalvarırım. İyice düşündükten sonra yap. Ancak o zaman kızını ve namusunu koruyabilirsin.
Bana bak Purvi. Bu olanların hiçbiri benim suçum değil. Bütün suçu benim üzerime atma. Bunun sorumlusu ben değilim.
Senin suçun Virendra. Nandini senin hatan yüzünden evden kaçtı. Chaudhry aranızdaki düşmanlığı bir kenara bırakıp evine geldi. Senden kızını istemek için ayağına gelip sana yalvardı. Sen bunun karşılığında ona ne yaptın? Hakaret ettin, bağırdın, herkesin önünde rezil ettin. Virendra, sen aynı zamanda kızının da kalbini kırdın. Sırf inadın ve kibrin yüzünden. Virendra lütfen bunu yapma. Nandini bugün böyle bir karar verdiyse bu senin yüzünden.
Hayır, bunun sorumlusu ben değilim. Ben Nandini'nin mutluluğunu reddetmedim. Tersine ben o alçak ailenin teklifini reddettim. Nandini orada asla mutlu olamaz. Hayatı boyunca pişman olacak. Sana bir şey diyeyim mi Purvi? Chaudhry bugün sahip olduğu serveti kendi alın teriyle çalışarak kazanmadı. O servete zavallı köylüleri dolandırarak, onlara işkence ederek sahip oldu. Hayatı boyunca bir gün çalışmadı. Herkesin önünde farklı konuşabilir. Ama sonra gelir seni sırtından bıçaklar.
Tamam Virendra. Chaudhry'nin dürüst bir adam olmadığına katılıyorum. Ama bunda kızının ne suçu var ki? Virendra, kızın Arav'ı seviyor değil mi? Ve Arav babası gibi kötü bir insan değil. O yüzden lütfen Virendra, Nandini ve Arav'ın evlenmesine engel olma. İnsan aşıkken ailesinin düşmanlarını ya da nefretini düşünmez. Hatta aşk eski düşmanlıkları bitirmek için bir fırsat. Kızın için gerçekten çok endişelendiğini biliyorum. Ama Virendra artık sen de Nandini'nin çocuk olmadığını kabul etmelisin. O artık bir yetişkin. Kendi seçtiği ve aşık olduğu bir insanla evlenebilir. Onun babası olabilirsin ama kime aşık olup olamayacağını sen belirleyemezsin.
Bu kişi düşmanının oğlu olsa bile Virendra.
Şunu unutma. Ben Revari'nin muhtarı Virendra Pratap Singh'im. Bu dünyada hiç kimsenin kızımın hayatını mahvetmesine izin vermem. O ikisi kızımı kullanıp beni yok etmek istiyor, anlasana. Buna asla izin vermeyeceğim.
Hey! Merak etme. Sen artık bizim evimizdesin. Burada sana kimse zarar veremez. Buna baban da dahil. O yüzden sakin ol, tamam mı? Ben yanındayım ve her zaman yanında olacağım. Şimdi hep istediğin şey gerçek olacak.
Ne demek istiyorsun?
Bir dakika. Hı?
Bu ne?
Hala anlamadın mı?
Kızım, yani bu şu demek. Bugün seni ve Arav'ı evlendiriyoruz.
Gerçekten mi? Sanmıştım ki dün yaşananlardan sonra bu evliliğe hiçbir zaman razı olmayacağınızı düşündüm.
Hayır kızım, Virendra'nın hatası yüzünden sizi neden cezalandırayım? Ben Chaudhry Charan Singh'im ve benim için bu dünyadaki en önemli şey çocuklarımın mutluluğudur. Kızına hayatının en büyük mutluluğunu vermeyi reddeden Virendra Pratap Singh değil. Hı? Ayrıca düşmanlık ayrı bir şey, çocuklarının mutluluğu ayrı. Bir baba çocuklarının mutluluğu için her şeyi yapabilir. Hı? Ve anne babası olarak bizim için oğlumuz Arav'ın mutluluğundan daha önemli bir şey yok.
Ve sen de çok yakında bizim gelinimiz olacaksın. O yüzden bundan sonra üzülmene gerek yok. Şimdi o gözyaşlarını sil ve düğün için hazırlanmaya başla.
<laughs> Bu arada biliyorsun aynı zamanda düğüne babanı da davet etmemiz gerekiyor.
Ama neden? Yani muhtarın gelip gelmeyeceğini ya da diğerlerinin düğüne gelmesine izin verip vermeyeceğini bilmiyoruz. O zaman bunun ne faydası var ki? Hem eğer buraya gelse bile yapacağı tek şey düğünde olay çıkarmak olur. Lütfen onu buraya çağırmayın.
Hayır kızım, ne olursa olsun Virendra hala senin baban. Ve bir erkek babası senin kayınpederin olarak onu düğüne davet etmek benim görevim, o yüzden buna mecburum. Gelir ya da gelmez, bu onun seçimi. Ama Virendra'yı tanıdığım kadarıyla kızının düğününde üzerine düşen görevleri yerine getirme fırsatını kaçıracağını hiç zannetmiyorum.
Neler oluyor Vir? Nando nereye gitti? Nando'nun dün gece evi terk ettiğini duydum, doğru mu? Bir şey söylesenize, onu aramaya başladınız mı? Yoksa kızımız evden kaçmışken oturup olanları mı izleyeceğiz? Nandi nerede?
Söyler misin muhtar? Sen onu bulmaya çalıştın mı?
Biz aslında denedik ama henüz hiçbir şey öğrenemedik. Biz de Nandini için endişeleniyoruz. Onu çok merak ediyoruz. Aramaya çalıştık ama telefonuna ulaşılamıyor. O yüzden şimdi ben Priyu ile birlikte onu aramaya çıkacağım.
Ben de onu aramaya çalıştım ama telefonunu kapatmış.
Peki Nandini nereye gitti?
Bakın ne diyeceğim. Ben de sizinle birlikte onu arayacağım.
Tamam, gidelim. Virendra, onu bir an önce bulmaya çalışacağız. Sen lütfen endişelenme ve kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam peki. Gidin. Neredeyse onu bulun. Bekle biraz Purvi.
Ne oldu?
Chaudhry Charan Singh arıyor.
Tamam, o zaman hemen aç ve hoparlörü açmayı unutma. Ve Virendra lütfen sakin ol, sinirlenme. Bu sefer kızının güvenliği söz konusu, lütfen.
Merhaba muhtar. Merak etme. Kızın benim evimde ve hiçbir şey yok. Gayet mutlu.
Chaudhry, eğer kızıma en ufak bir zarar bile gelirse yemin ederim seni öldürürüm. Bu dediğimi aklından çıkarma.
Sakin ol muhtar, sakin ol. Gencecik kızı gecenin bir yarısında evden kaçan bir baba olarak. Biraz daha dikkatli konuşsan iyi edersin. O yüzden sesini biraz kıs. Şimdi beni dinle. Senin kızın ve benim oğlum bugün evleniyorlar. O yüzden seni düğüne davet etmek için arıyorum. Senden kızının hatırı için buraya gelmeni ve gelinimle oğluma hayır duası etmeni istiyorum.
Chaudhry Charan Singh, saçmalamayı kes ve haddini bil. Sana bırak Virendra Pratap Singh'in kızını, hizmetçilerimden birinin kızını bile vermem. Çünkü sen buna layık değilsin. O yüzden oğlunu benim kızımla evlendirmeyi unut. Buna izin vermeyeceğim. Şimdi bak bakalım sana neler yapıyorum.
Elinden geleni ardına koyma muhtar. Bak kardeşim, ben seni düğüne davet ederek görevimi yaptım. Bundan sonrası sana bağlı. Gelirsin gelmezsin, senin bileceğin iş. Kapatıyorum. Güle güle.
Yemin ederim Chaudhry'yi yaşatmayacağım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Hemen şimdi polisi arıyorum, onlarla konuşacağım. O aşağılık herif benim kızımı kaçırdı ve oğluyla zorla evlendiriyor diyeceğim. Ne?
Virendra sen ne yapıyorsun? Neler söylüyorsun?
Ne yapıyorsun? Telefonumu geri ver. Kızımı ne pahasına olursa olsun geri getireceğim. Bunun için polise, mahkemeye ya da nereye gitmem gerekirse oraya gideceğim. Ama Nandini'yi Chaudhry'nin pençesinden kurtaracağım.
Virendra, polis ya da mahkemenin bize hiçbir yardımı olmaz.
Anlamıyor musun? Kızın çocuk değil. O bir yetişkin. Yaşı 18'in üzerinde. Kanunen kendi seçtiği insanla evlenmeye hakkı var. Polis Nandini ve Arab'ın evlenmesine engel olamaz. Virendra, artık bunları geride bırakıp bundan sonra sadece kızının mutluluğunu düşünmeliyiz. Ve Nandini'ye bütün ailesinin yanında olduğunu göstermeliyiz. O yüzden hepimiz onun Arav'la evlenmesine hazır olmalıyız. O evlendiği için mutlu olmalıyız. Lütfen Virendra.
Böyle bir şey olmayacak. Nandini'nin Chaudhry'nin oğluyla evlenmesine izin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Asla. Ne olursa olsun.
Başımıza nasıl bir dert geldi böyle Tanrım? Bir tarafta Virendra'nın inadı ve diğer tarafta annesi olmayan bir kızın mutluluğu ve onun aşkı var. Kimin yanında olmalıyım? Nandini mi yoksa Virendra mı? Lütfen bana doğru seçimi yapacak cesareti ver. Hem Nandini'nin hayatı mahvolmasın hem de Virendra ona duyduğu endişe yüzünden yanlış bir hamle yapmasın. Yalvarırım bu ikilemden kurtar beni.
Fil, Baba Aslan gerçekten de çok mu sinirli? Diğerleriyle birlikte seni de azarladı mı?
Evet.
O zaman Nando ablanın düğününe gidemeyeceğiz. Ailesinden kimse düğününe gelmediği için şimdi kendini çok kötü hissediyor olmalı. Eğer böyle bir şey benim düğünümde olursa çok ağlarım Fil.
Cuhi, öyle şeyler söyleme. Gergedan, tavşan, bütün bunların doğru olmadığını ben de biliyorum. Ben de çok üzülüyorum. Hatta o kadar çok üzülüyorum ki bunu size anlatamam. Ben ne muhtarı ne de Nandini ablanızı kızdırmak istiyorum. Nandini ablanızın mutlu olmasını ben de çok istiyorum. Ama ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum tavşan ve gergedan.
Bir fikir vereyim mi Fil?
Evet, tabii.
Baba Aslan'a Cuhi ve Manas'ın Nando ablanın düğününe gitmek istediğini söyle. Ona çocukların mutluluğu için Nandini ablanın düğününe gitmek zorundayız de. Bak göreceksin, Aslan düğüne gitmemize izin verecek. Ve böylece sen de bizimle birlikte geleceksin. Ve Aslan hiçbirimize kızmayacak. Söyleyin, harika bir fikir değil mi?
Evet.
Gergedan, tavşan. Bu gerçekten de çok iyi bir fikir ama Aslan bana o kadar kızgın ki şu anda hiçbir şey dinlemeye hazır değil. Kendimde o cesareti bulamıyorum. Beni dinleyeceğini hiç sanmıyorum.
Purvi, Purvi.
Sanırım bu Suda'nın sesi. Bakın ne diyeceğim. Siz burada oynayın, ben gidip Suda teyzenizle görüşeyim, tamam mı?
Hadi bir şeyler oynayalım abla.
Aa, tamam, hadi şununla oynayalım, gel.
Hadi.
Purvi nerede acaba? Abla, abla.
Merhaba Suda.
Bir.
Aslında tam zamanında geldin. Yardımına ihtiyacım var.
Ah, tamam söyle. Ne istiyorsun?
Ama burada değil. Benimle gel.
Ama...
Aa, bir saniye gel hadi. Hadi gel.
Gelsene. Nando evleniyor da ona ne hediye vereceğime hala karar veremedim ben. Ve yardımına ihtiyacım var.
Nandini'yi çok seviyorsun değil mi?
Onu gerçekten de çok seviyorum. Ve aslına bakarsan sevdiğim insan için her şeyi yaparım. Lütfen bana bir fikir ver.
Ha evet. İşte bu. Bu kolye çok güzel. Ve bence Nandini'ye çok yakışır.
Suda daha az önce beni çağırdı. Şimdi nereye gitti? Aa, bir dakika. Suda buraya geldi mi? Onun sesini duydum da.
Bay Veer'le birlikte onun odasına gittiler.
Tamam, peki. Suda Veer'in odasına mı gitti? Peki Veer neden Suda'yı odasına çağırdı ki?
Bunun en iyisi olduğuna emin misin Suda?
Evet Veer, bu çok güzel. Bence bunu hediye et.
Aa, bak ne diyeceğim. Şunu bir kere denesene. Hem benim de fikrim olur.
Ama nasıl? <laughs> Yani...
Hadi sadece yardım ediyorsun. Niye tedirginsin ki? Lütfen şunu bir tak. Bir fikrim olması için Suda lütfen. Dur. Ha tamam. İzin verirsen sana yardım edeyim. Takmana yardım edeceğim. Hemen halledeceğim. Evet işte böyle. Şimdi oldu mu? Ha, bir de böyle bakalım. Güzel değil mi? Bence bu kolye sana çok yakıştı Suda. Nandu için en iyi hediye bu. Tamamdır o zaman. Yardımın için teşekkürler. Aa, Suda, ben yardım ederim. Bir dakika. Tamamdır.
Purvi sen mi geldin? Ben de Veer'e Nandini'nin hediyesini seçmesi için yardım ediyordum.
Çok iyi yapmışsın. Buraya geldim çünkü beni çağırdığını duydum. Bir şey mi diyecektin?
Ha evet, seninle bir şey konuşacaktım. Tamam Veer, ben artık gideyim.
Tamam, tekrar sağ ol Suda, teşekkürler.
<laughs> Hadi gidelim.
Ah, Nandu. Düğününe kimse gelmese de kardeşim mutlaka yanında olacak.
Purvi, muhtarın bu evliliği onaylamadığını biliyorum. Ama bu Nandini'nin hayatının en önemli günü. Bence sen de oraya gidip o mutluluğa ortak olmalısın. Kim bilir bahaneyle onun kalbini kazanırsın. Ve muhtarla Nandini arasındaki sorunlar da çözülür. Belki onun yanında olduğunu görünce seni arkadaş olarak görmeye başlar. Umarım demek istediğimi anlıyorsundur. Bence oraya gitmelisin.
Chaudhry'nin nasıl biri olduğunu çok iyi biliyorum. Ne kadar büyük bir alçak olduğunun farkındayım. Ama buraya geldiğinde herkese kibar davrandığı için onun çok iyi biri olduğunu sanıyorlar. Ama ben onun nasıl bir yılan olduğunu herkese göstereceğim. Buraya kızımı isteme bahanesiyle sırf zehrini akıtmak için geldi. O yüzden kim ne derse desin kızımın hayatının mahvolmasına izin vermeyeceğim. Ne olursa olsun bu evliliği durdurmam gerek.
Virendra
Söyleyeceğin hiçbir şeyi duymak istemiyorum. Git buradan.
Efendim, iki kişi sizi görmeye geldi. Bay Chaudhry göndermiş. Onları içeri almamı ister misiniz?
Evet. Lütfen onlara söyle buraya gelsinler.
Tamam efendim.
Sen bu aralar çok konuşuyorsun. Chaudhry'nin gönderdiği hiç kimseyle görüşmek istemiyorum. Gönder onları.
Virendra sakin ol. Chaudhry'e olan sinirini neden onun adamlarından çıkarıyorsun ki? En azından bir dinle. Onları dinlemenin bize zararı olmaz. Hem bu arada Chaudhry'nin onları buraya neden gönderdiğini de öğrenmiş oluruz.
Merhaba muhtar.
Merhaba muhtar.
Bay Chaudhry size bu tatlıları ve düğün davetiyesini gönderdi. Buyurun.
Bay Arav bugün kızınızla saat sabah tam 10'da Happy Düğün Salonu'nda evleniyor efendim. Bay Chaudhry sizi de düğünde görmek istediğini söyledi.
Buyurun, tatlı alın.
Hemen gidin buradan. Ve Chaudhry'e ne olursa olsun bu evliliğin gerçekleşmesine kesinlikle izin vermeyeceğimi söyleyin. Ne pahasına olursa olsun gidin ve ona kiminle uğraştığının farkında olmadığını söyleyin. Ben aslanım, çakal değil. Ayrıca gidip ona deyin ki silahın içindeki mermi kızışınca ve muhtar konuşunca karşısındaki ölür, korkacak zamanı olmaz. Bu evlilik ne olursa olsun gerçekleşmeyecek. Planını gerçekleştirmesine izin vermeyeceğim. Şimdi gidin yoksa sizi buradan döverek atarım. Defolun.
Aman Tanrım. Durum düzeleceğine giderek daha da kötüleşiyor. Eğer elimi çabuk tutmazsam Virendra'nın bu evliliği durdurmak için neler yapabileceğini hayal bile edemiyorum. Hayır, bunun olmasına izin vermeyeceğim. Virendra'yı bir şekilde durdurmam gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.